Test on bir soru üçe bakıyoruz. Şimdi soruda öncelikle bakalım arkadaşlar ne diyor? A B C'de bir dörtgen, A D D C'ye dik, A B B C'ye dik, A B uzunluğu iki kök yedi santim, B C uzunluğu iki santim, D E uzunluğu üç santim, E C uzunluğu da bir santim olarak verilmiş. Bizden A E uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Buraya x diyelim. X'i bulmaya çalışalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar A D E üçgeninde bakın A D uzunluğu A diyecek olursak ve aynı zamanda arkadaşlar A ile C uzunluğunu birleştirdiğimiz zaman şunu görüyoruz ki A C hem A D C üçgeninde hem de A B C üçgeninde hipotenüs, yani ortak hipotenüs. Dolayısıyla A D C üçgeninde A'nın karesi artı, bakın A'nın karesi artı burası D C dört, dördün karesi on altı, iki kök yedinin karesi yirmi sekiz artı ikinin karesi dört. Bakın burası otuz iki gelecektir. on altıyı karşı tarafa attığımız zaman arkadaşlar A dört çıkacaktır. Peki A D E üçgenine bakalım. A D E üçgeninde bizden x'i istiyor. Bakın burada özel üçgen var. Burası üç. Bakın A D dört. O zaman özel üçgenden üç, dört, beş üçgeninden x uzunluğu beş gelecektir. Yani buradan doğru cevabımız A seçeneğidir.